Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ay tutulması. Ay tutulmasının gerçekleşebilmesi için Güneş, Dünya ve Ay'ın aynı hizada bulunması gerekiyor. Güneş ile Ay'ın arasına ay tutulmasında Dünya giriyor. Ayın gölgesi Dünyanın üzerine düşüyor ve biz Dünyadan baktığımızda Ay'ı göremiyoruz. Ay görünmez oluyor. İşte bu olaya biz ay tutulması diyoruz. Ay tutulmasında Güneş, Dünya ve Ay'ın sıralaması şu şekilde. Ay ve Güneş'in ortasına Dünya geliyor arkadaşlar. Bunu akılda tutabilmemiz için kısa bir kodlamamız var. Ay, ın, gün. Yani ay, dünya ve güneş şeklinde. Ay tutulması gece gerçekleşir. Ay tutulmasının gerçekleştiği sırada ay dolunay evresindedir. Ama her dolunay evresinde biz ay tutulmasını gözlemleyemiyoruz. Çünkü ay, güneş ve dünya aynı hizada bulunduğu zamanlarda ay tutulması gerçekleşir. Bundan dolayı her dolunay evresinde ay tutulması, her yeni ay evresinde de güneş tutulması gerçekleşmez. Ay tutulmasını çıplak gözle gözlemleyebiliyoruz. Ay tutulması ve güneş tutulması olayı ışığın doğrusal bir şekilde yayıldığının kanıtıdır. Hem ışık hem de gölge olayıdır. Evet, dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ay tutulmasını kısa bir şekilde özetledim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.